Vallahi ya, hani görüşmeli ya. Vallahi pandemiden beri. Vallahi görüşemedik.
Teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle Türkiye'nin çeşitli illerinden buraya gelen tüm sporcu arkadaşlarıma e, hoş geldiniz diyorum. Onlara destek veren aileler, bizleri izlemeye gelen siz dostlara e, hepinizin ayağına sağlık, hoş geldiniz. İnşallah hepimiz için çok güzel, çok sağlıklı, başarılı bir turnuva dönemi diliyorum.
Sayın Federasyon Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, antrenör arkadaşlarım ve kıymetli sporcu arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu özel e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, bu özel bir günde, özel bir turnuvada sizi burada misafir etmekten şeref duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Yarışma sonunda, turnuva süresinde hepinize kazasız belasız centilmence bir turnuva diliyorum. Başarılar diliyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Gelenekselleşmiş bu turnuvada özellikle sporcularımızın dünyanın en iyisi olabilmek için vermiş olduğu mücadelede yanımızda durduğu için ben de siz sporcuların adına ve camiamız adına Sayın Başkanımıza tekrar çok teşekkür ediyoruz. Belediyemize çok çok teşekkür ediyoruz. İlçe müdürümüz sağ olsun her fırsatta, her projemizde yanımızda. Bugün de aynı şekilde yanımızda. Sayın Müdürümüze de huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Siz değerli katılımcılara başarılar diliyorum. Tenis Federasyonu olarak da her zaman başarının yolunda gönül vermiş, bu işe emek vermiş her sporcumuzun, her antrenörümüzün, her kulübümüzün olmazsa olmaz emrinde olacağımızı size arz etmek istiyorum. Saygılarımla çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, değerli müdürüm, çok değerli sporcu arkadaşlarım, değerli basın mensupları, çalışma arkadaşlarım, efendim hepiniz Bodrum'a hoş geldiniz. Bodrum halkı adına sizlere hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun. Evet, e, biz bu aslında serüvene çok oldu başlayalı. iki bin on beş yılında ilk Aydın hocamızla konuştuktan sonra tenis turnuvalarımızı yapmayı kararlaştırdık. Ortakent'te belli bir dönem devam ettirdik. Sonra tabii salgın ve pandemi araya girince bir müddet ara vermiştik. Ama tekrar Cumhuriyet'in tam da yüzüncü yılında yüzüncü Yıl Cumhuriyet Kupası olarak bir turnuva düzenleyelim dedik ve yine çalışma arkadaşlarımızla, federasyonumuzla, Sayın Başkanımızın da tabii ki e, kabulüyle beraber bu turnuvayı yeniden Bodrum'da düzenlemeye başladık ve devam ediyoruz.
Çok mutlu etti bizi bu. Çünkü yüzüncü yılda böyle anlamlı bir turnuvanın Cumhuriyet'in yüzüncü yılda Bodrum'da icra ediliyor, yapılıyor olması ve siz değerli sporcu kardeşlerimin de bizlerin davetini kabul edip buralara kadar gelmeniz açıkçası çok anlamlı. O yüzden e, çok iyi bir turnuva diliyorum. Sayın sevgili başkanım çok güzel anlattı tenisle ilgili yaptıkları çalışmaları. Gerçekten federasyon başkanı olduktan sonra Cengiz Başkanımla beraber teniste de çok büyük bir atılım gerçekleşti. Hem bireysel başarılar devam ediyor. Türkiye'nin her tarafında, her kulüpte, Bodrum'da da burada yine bizim kulüplerimiz var. Şimdi arkadaşlarımız da var aramızda. Buralarda da tenisle ilgili çok büyük gelişmeler var. Bunu da fark ediyoruz. Tabii biz yerel yönetimler daha fazla saha alan açmalıyız. Çocuklarımızın gelişimi için kurslar, tenis kortları yapmalıyız. Bütün mahallelere açık spor tesisleri yapmalıyız. Bunun farkındayız. Bunları da yapmak için büyük bir gayret içerisindeyiz. Ben şimdi birazdan başlayacağımız bu güzel organizasyon için sizlere bir başlama vuruşu yapacağım. Beraber tabii ki Sayın Başkanımla ve sporcu iki arkadaşımızla beraber çok küçük bir gösteri maçı yapacağız hep birlikte. O yüzden sizlere hem çok çok iyi, kazası belası bir turnuva diliyorum. Yine ailelerimiz de var aramızda. Umarım onlar da bir nebze nefes alabilmişlerdir. Onlara da Bodrum'un tadını çıkarmalarını tavsiye ediyorum. Tekrar geldiğiniz için, bizleri onurlandırdığınız için çok teşekkür ederim. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Yaşasın Atatürk, yaşasın Cumhuriyet.
Sayın Başkanım çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun Sayın.
Teşekkürler.
Gel. Ver başkanım. Buraya bakabilir miyiz?